Kahramanmaraş'tan Avrupa ülkelerine 5000 ton balık ihracatı yapıldı. 2021 yılında alabalık ihracatından 250 milyon lira gelir elde edildi. Kahramanmaraş yaklaşık 50 balık tesisiyle bu yıl daha da iddialı.
Su kaynakları bakımından Türkiye'nin önemli kentlerinden biri olan Kahramanmaraş'ta yılın 12 ayı balık yetiştiriciliği yapılıyor. Şehrin barajlarında yetişen balıklar 60 ülkeye ihraç ediliyor. 2020 yılında 6000 ton alabalık işlenen şehirde 3700 ton balık ihraç edildi. Bu ihracattan 167 milyon lira gelir elde edildi. 2021 yılında ise 7250 ton alabalık işlendi, 5000 tonu 60 ülkeye ihraç edilerek bu ihracattan 250 milyon lira gelir elde edildi. Geçen yıl 2250 ton alabalıksa iç pazarda tüketildi. Kentte alabalık sektöründe 4500 kişi çalışıyor.
Önceki yıllarda 6000 ton olan alabalık üretim kapasitemiz bu yıl itibariyle 7250 ton olarak tescillendi. Bununla ilgili yaklaşık olarak Kahramanmaraş'ta 48 işletmemiz bulunmaktadır. Bunun 23 tanesi kara tesisi, diğerleri de yüzen dediğimiz baraj üzerine kurulan tesisler.
Kahramanmaraş alabalık üretim tesisleriyle adeta denize kıyısı bulunan şehirlerle yarışmaya başladı.
Alabalık denince Türkiye'de ilk akla gelen illerden biri de Kahramanmaraş'tır. Kahramanmaraş'ımız Türkiye'de bir veyahut da ikinci sıralardadır. Hem dışarı ihracat hem de iç tüketimde söz sahibiyiz. Neden Kahramanmaraş? Çünkü Kahramanmaraş'ın su kaynakları hem temiz hem de alabalık için elverişli.